Mark Zuckerberg bu yola uzun zaman önce çıkmıştı. Kodlamanın önemini çok önceden fark eden Mark'ın babası Edward ona bilgisayar programlamanın tekniklerini öğretmişti. Mark'ın becerilerini ortaya koyması ise uzun sürmedi. 11 yaşındayken ebeveynleri ona ders vermesi için David Neumann adında bir yazılım geliştiricisini tutmuştu. Neumann bugün bile Zuckerberg'ü dahi olarak tanımlıyor. Birkaç yıl içinde Zuckerberg oldukça pratik olan bir program geliştirdi. ZuckNet. Babası evden çalışan bir dişçiydi. Bu yüzden hastalarının babasına daha kolay erişmesini sağlamak istiyordu. İç mesajlaşma sistemi gibi çalışan ZuckNet de tam olarak bunu sağladı. Seçkinlerin çocuklarının gittiği yatılı okul Phillips Exeter Akademisi'nde okurken de içindeki kodlama aşkı sönmedi. America Online ve Microsoft'tan teklif almıştı. Bu iki şirket Mark Zuckerberg'ün geliştirdiği ve yapay zeka ile kullanıcıların müzik zevkini ve dinleme alışkanlıklarını öğrenen bir yazılım olan Synapse'ı almak istiyordu ve ona teklif götürdüler. Ama o bu iki teklifi de geri çevirdi. Dünyanın en büyük iki teknoloji şirketini geri çevirdikten sonra Zuckerberg 2002 yılında Harvard'da okumaya başladı. Aklında daha büyük hayaller vardı. Psikoloji okumayı seçti ama bunun yanı sıra bilgisayar bilimiyle ilgili de pek çok ders aldı. İlk başta psikoloji okuma fikri garip gelebilir. Neden programlama ya da benzer bir alan değil de psikoloji? Ama Facebook'un doğasını düşündüğünüzde, özellikle de beğenilerin, yorumların ve şakaların bağımlılık yapıcı kısmını düşündüğünüzde psikoloji biraz daha belirginleşiyor. Facebook sizi kişisel bilgilerinizi paylaşmanızı ve insanların da buna tepki vermesini bekliyor. Ne de olsa böyle bir şey tasarlayabilmek için insan beyninin ve psikolojisinin nasıl çalıştığını derinlemesine anlamak gerek. Zuckerberg ilk ses getiren girişimini Ekim 2003'te yurt odasındayken yaptı. Harvard öğrencilerinin birbirlerinin çekiciliğini oyladığı FaceMash adında bir internet sitesi kurdu. Ancak Zuckerberg öğrencilerin fotoğraflarını okulun veri tabanını hackleyerek kullanıyor. Ve site açıldıktan sonra sadece birkaç saat içinde 22.000 fotoğraf oylanıyor ve site sadece birkaç gün içinde yoğunluktan dolayı çöküyor. Sonrasında Zuckerberg kendini Harvard Yönetim Kurulu'nun karşısında buluyor. Okuldan uzaklaştırılmasının da tartışıldığı toplantıda kurul bu karardan vazgeçiyor.
Herkesten özür diledikten sonra ise gözünü diğer projesine dikmişti. Bu olaydan kısa bir süre sonra şirketin ilk ayak seslerini duymaya başladık. Şubat 2004'te The Facebook kuruldu. Daha farklı bir adı olmasına rağmen bugünkü platforma çok benzerdi. Fotoğraf yükleyebildiğiniz, beğendiğiniz şeyleri paylaşabildiğiniz ve insanlarla iletişim kurduğunuz bir oluşumdu. Bu platform ilk olarak Harvard uzantılı mail adresi olanlara açıktı ve ilk ay içinde öğrencilerin %50'si kaydolmuştu. Ama Zuckerberg'ün çözmesi gereken bir sorun vardı. Kendisine dava açılmıştı. Zuckerberg daha önce Cameron Winklevoss, Tyler Winklevoss ve Divya Narendra ile benzer projelerde birlikte çalışmıştı. O da bir süre sonra The Facebook'u kurmak için bu projeden vazgeçmişti. Ama eski ortakları onu fikirlerini çalmakla suçladı ve tazminat istedi. Dava 2008 yılında bir karara bağlandı ve bu üçlünün her birine Facebook şirketinden 1.2 milyon dolarlık hisse verildi. Şirket halka ilk arz edildiğinde bu hisselerin değeri 300 milyon dolardı. The Facebook kısa sürede popüler oldu ve talep hızla arttı. 2004'ün sonuna gelindiğinde Amerika ve Kanada'dan tüm üniversite öğrencilerinin üye olmasına izin verildi. O yıl Haziran ayında Zuckerberg şirketi Palo Alto, Kaliforniya'dan yönetmeye başladı ve önemli bir yatırım yaptı. PayPal şirketinin kurucusu Peter Thiel yönetim kuruluna katıldı ve 500 bin doları da beraberinde getirdi. Mayıs 2005'te The Facebook'a daha da fazla para girişi oldu. Bu sefer Akgel 12.7 milyon dolarlık girişimci Jim Breyer ise 1 milyon dolarlık bir yatırım yaptı. Şirket artık insanların dikkatini çekmeye başlamıştı. Ağustos ayında ismin başındaki The düşürüldü ve şirket resmi olarak Facebook adını aldı. Bir sonraki ay lise öğrencileri üye olmaya başladı. Şirket artık öğrenci temelli hedef kitlesini değiştirmeye hazırdı. Kasım ayında Zuckerberg kendi hayatı hakkında önemli bir karar aldı. Harvard'da bir dönem ara verdikten sonra okulu tamamen bırakacağını açıkladı. Önemli yatırımcılar ve büyüyen üye sayısıyla birlikte Zuckerberg programcı kimliğini bir kenara bırakarak CEO olarak kendisini tamamen şirketine adamaya hazırdı.
Mark Zuckerberg'ün yönetimiyle Facebook genişlemeye devam etti. Aralık ayında Avustralyalı ve Yeni Zelandalı üniversite, Meksika, İngiltere ve İrlanda'dan da lise öğrencileri üye olmaya başladı. Yani artık 2500 üniversite öğrencisi ve 25.000 lise öğrencisi Facebook'a üyeydi. Eylül 2006'da platform herkese açıldı. Facebook artık dünyaya açılmıştı. Ayrıca üye sayısı da her gün artmaya devam etti. Arkadaşlar, bu Facebook'un kuruluş hikayesiydi. Neden kurulduğuna gelirsek, Mark Zuckerberg'ün hayatını anlatan kitapta siteyi daha fazla kız tavlamak için kurduğu yer alıyor. Ben Mezrich'in yazdığı kitapta Mark Zuckerberg'ün siteyi Harvard'da gizli bir kulübe üye olup daha fazla kız tavlamak için kurduğu iddia edilmişti. Ayrıca 24 yaşındaki Zuckerberg'ün bugün kraliyet ailelerinin genç üyeleriyle lüks yatlarda gezdiği de ortaya çıktı. Zuckerberg'ün yakın çevresiyle konuşarak hakkında bir kitap yazan Ben Mezrich'e göre Mark yakın arkadaşlarına şu site çalışır hale geldiğinde bütün kızlar elimizin altında olacak. Üstelik popülerliğim de artacak diyordu.